Diye mi?
Yapayım.
Nereye gidiyorum? Sündüz bahsetti zaten.
Heh.
Elendik, gidiyoruz.
Elendiniz ve
Aa. Aa. Neden Sündüz'ün kafasında böyle bir taç var? Of ya.
çok kısa gömleğin.
Ya işte bu çok kötü değil mi işte ya? İnce göstermiş yani. İnce göstermek zorunda değil ki. Değil ki ince göstermek. <laughs> Ya bildiğin işte programda kadınlara şunu öğretiyorlar ya, nasıl olduğunuz kilonun altında gözükürsünüz.
Ya.
Ya.
Çok yılan bakıyor. Çok yılan bakıyor. Ben yılan bakışı anlarım. Fazla yılan bakıyor. Ciddi söylüyorum.
Oh my god! Oh my god! Get wrecked, bitches!
Ya çünkü şu bakışlar, şu kaş.
Bu abone olmama özel bir bacisti daha nice bagislara Kraliçe Pelin ablam.
Galyonix ne yaptın? Ne yaptın? Teşekkür ediyorum 50 liralık desteğin için. Hoş geldin tekrardan. Yani teşekkür ediyorum. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler. Baran KYC'li 3 lira göndermiş. Bu bağışı midesindeki tüyleri kusup o tüylerden yorgan yaparak aile bütçesine destek olan <laughs> bir yere gelsin. Teşekkürler Baran, çok sağ ol. XRPTX 5 lira göndermiş. Ne zaman oyun gireceksin abla demiş. Vallahi genelde hep yayın takvimi aynı oluyor aslında. Yani biz 1,5-2 saat falan just chatting yapıyoruz, konuşuyoruz, ediyoruz. Sonra geri kalan 4 saat oyunla geçiyor. Öyle yani. Teşekkürler. Let's Fight 54 3 lira göndermiş. Ne komik şaka ama demiş. Demiş ki o, bir dakika kenara alacağım onu. <clears throat> Bunun daha iyisi var.